Merhaba arkadaşlar, kendinalyap.com olarak bugün size yeni model x10 Wi-Fi kameramızı tanıtacağım. Bu en son gelen sürümle birlikte DGOC Wi-Fi ağıyla geliyor. Bir önceki modele göre gece görüş ışıkları biraz daha iyileştirilmiş. Wi-Fi bağlantısı biraz daha stabil. Yeni uygulama güncellemeleri aldı. Hem 365 Cam uygulaması hem hdwificampro uygulaması kullanıyor. Hem de Good Cam. Bizim içinden çıkan kağıtta hepsi yazıyor zaten. Bize destek telefonumuz var. Hepsi o kağıtta yazar. Bu gene 3 santim çapında. Kalınlık olarak 2 santim çapında kalınlığında. Bir önceki modelimiz olan A9 4 santim çapındaydı. Kalınlık olarak 3 santim civarındaydı. Bu daha küçük, daha güzel, daha iyi video kalitesi var. İsterseniz
Evet arkadaşlar, burada 3 santim çapında olan x10, 4 santim çapında olan A9, 5 santim çapında da en eski kameramız olan mini Wi-Fi kamerayı görüyoruz.
Bunun içinde açabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi şurada iki tane vida var. Bir burada, bir burada. Bu vidaları çıkartırsanız bazıları diyor bu kamera büyük. 3 santim çapında, şöyle gördüğünüz gibi küçücük bir kamera ama buna bile büyük diyenler var. Onun için içini istiyorsa açabilir. O zaman sadece şu kısmı da kullanabilir. Şu gece görüş IR ledleri. Bu gece görüş IR ledleri gördüğünüz gibi bizimkinde var. Bazı modellerde olmuyor. Bizim ürünlerimiz her zaman kalitelidir. Gördüğünüz gibi bağlantı gider. Burası başka satıcılarınkinde plastik oluyor. Hiçbir şey yok. Ama bizimkiler çalışır. Şöyle gördüğünüz gibi. Arkasında da küçük bir pili var. O pil aşağı yukarı 1 saat gidiyor. Şurada da SD kart girişi var. Bu şekilde de kullanabilirsiniz. İçinden de bazı aparatlar çıkıyor. Gördüğünüz gibi. Bu duvara monte aparatı. Arkası mıknatıslı. Şu şekilde herhangi bir monte yapabilirsiniz duvara ya da başka bir yere. Ya da içinden gene böyle bir USB kablosu çıkıyor. Ya da şöyle sert kablosu var. Bununla da yön verebiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela bir adaptöre taktınız. Buraya da kameraya takıyorsunuz. Şöyle sert olduğu için yönünü ayarlayabiliyorsunuz. Bu özelliği de mevcut. Şık bir kutuda geliyor biliyorsunuz. Siyah bir kutuda. Şöyle küçük bir tornavidayla içini açabiliyorsunuz. İçini açıp kullanmak isteyenler için. Şimdi kameraların kurumlarla ilgili bilgi vereyim. Vermeden önce on off tuşu ve şeyleri göstereyim. Şimdi Bir defa bastınız mı açılıyor kamera. Böyle yanarsa kamerayı kurmaya çalıştınız ama Wi-Fi bağlantısını yanlış yaptınız ya da şifreyi yanlış girmiş olabilirsiniz. Bu hızlı hızlı yanması onu gösteriyor ya da Wi-Fi'ye bağlanmıyor bu şekilde. Biraz bekliyorsunuz. Eğer bağlanırsa devamlı ışık yanar. O zaman bağlandı demektir. Devamlı yanarsa Wi-Fi'ye bağlandı, artık uzaktan izleyebilirsiniz. Yavaş yavaş yanıp sönüyorsa o zaman yakından izlemek için kurulmaya hazır. Bakın şu an Wi-Fi'ye bağlandı. Artık istediğiniz şehirden 300 kilometreden 400 kilometreden internet bağlantısı olduğu sürece istediğiniz yerden izleyebilirsiniz. Bunu bazı arkadaşlar yapamıyor. Burada da gece görüş ışıklarının yandığını görüyorsunuz. Uygulama üstünden açılıp kapanıyor. Gece görüş ışıkları yandığı zaman kamera siyah beyaz gösteriyor arkadaşlar. Bütün kameralar böyledir. Bu kamera niye siyah beyaz diye sormayın. Siyah beyaz yanıyorsa gece görüşünü açmışsınızdır. Gece görüşünü uygulama üstünden kapatın. O zaman renkliye döner. Şimdi resetleyelim önce kameramızı. Gördüğünüz gibi 8 saniye bu reset tuşuna basıyoruz. Bir ışık yandı söndü. Artık kuruluma hazırdır. Bakın yanıp sönüyor. Demin çok hızlı yanıp sönüyordu. Bağlanmaya çalışıyor demek ya şifresi yanlış ya da bağlantıyla ilgili sorun var. Ya modeme çok uzak, öyle bir şeyler olabilir. Modemle ilgili sorunuz da olabilir. Şu an kuruluma hazır. Şimdi nasıl kuracağınızı gösterelim. Şuradan biraz uzun basarsanız da power tuşuna çektiğin zaman kapanır. Tekrar bir defa basarsanız açılır. Evet, şimdi kurulumlara geçelim.
Evet arkadaşlar, şimdi ilk önce hdwificampro uygulamasını kuralım. hdwificampro'yu yazıyoruz Google Play Store'a ya da Apple telefonunuz varsa iPhone uygulamasına yazıyorsunuz. Yüklüyorsunuz. Yüklerken bütün izinlere izin vermeniz gerekiyor. Yüklerken izin vermezseniz çalışmaz. Bu yeni sürümümüzde ilk önce böyle çıkıyor. Bunu şimdi cancel diyerek atlayalım. Daha sonra buradan da nasıl kuracağımızı göstereceğim. Burada cancel tuşuna basacaksınız. Yapmak isterseniz de kendi Wi-Fi'nizi seçip şifresini gireceksiniz. Biz şifresini şimdilik girelim buraya. Evet, şifreyi doğru girmeniz lazım. Şifreyi doğru girmezseniz biliyorsunuz bu kameralar bağlanmaz. Şimdi biz orada şifreyi girdik. Üstündeki kırmızı ışık Devamlı yanmaya başlayacak eğer kurduysanız. Kurulmadıysa ya da yanlış girdiyseniz hızlı hızlı yanacak. Kurulmadıysa Wi-Fi ağlarınıza bakın. DGOC ile başlayan Wi-Fi ağı varsa o zaman demek ki kuramamışsınızdır. Çünkü eğer kurduysanız o Wi-Fi ağı kayboluyor. Kimse görmüyor. İçine kaydedilmiş oluyor şifre eğer doğru girdiyseniz. Şimdi Wi-Fi ağlarımıza bakalım. Biliyorsunuz Wi-Fi'ye giriyoruz. Bakın bizim kendi Wi-Fi ağımıza bağlı. Şimdi DGOC ağı gözüküyor. Demek ki kurulmamış. Şimdi ona bağlanacağız. Burada asıl önemli nokta şu. Bu DGOC ağı bu kameranın ağı biliyorsunuz. Burada internet yok. İnternet olmadığı için telefonlar buna bağlanmak istemiyor. Bakın burada bağlandı ama internet yok diyor. Telefon diyecek ki burada internet yok. Başka bir ağa bağlanmak ister misiniz? Birazdan bildirim çıkacak. O bildirimleri mutlaka okuyun. Bazılarınız okumuyor. Hemen mavi tuşa basıyorsunuz, geçiyorsunuz. Onun için bağlanmıyor. Şimdi bu Wi-Fi ağında internet olmadığı için bağlanmak istemiyor telefonlar. Bunu iki yolla çözebilirsiniz. Mobil veriyi kapatabilirsiniz. O zaman daha kolay oluyor. Çünkü direkt o zaman kamera mobil veriye bağlanmak istiyor. Wi-Fi olmadığı için. Bakın şimdi ben mobil veriyi kapatacağım. Mobil veriyi kapattıktan sonra Wi-Fi ağını da eğer gene bağlanamazsınız Wi-Fi ağını da bir kapatıp tekrar açın. O zaman daha kolay olabiliyor bazen bazı telefonlarda. Ama genelde telefonlar size bu Wi-Fi ağında internet yok diyor. İnternet olmadığı için de bağlanmak istemiyor. Şimdi göreceksiniz. Wi-Fi'yi kapatacağız. Tekrardan bağlanacağız. Şimdi tekrar bir silelim önce. Sildik. Üstüne uzun basınca siliniyor. Zaten o Wi-Fi ağlarında DGOC ile başlayan ağ olduğu zaman hemen telefon uygulama ekliyor kamerayı. Yeni sürümümüz böyle. Eklemeyenler artı tuşuyla kurabilirler. Bakın şimdi ben Wi-Fi'yi kapatacağım. Wi-Fi'yi kapatalım. Gördüğünüz gibi gene sanki Erol'ya bağlıymış gibi diyor ama DGOC'ye bağlanmıyor. Şimdi Wi-Fi'yi kapattım. Şimdi tekrar açtım. Şimdi tekrar DGOC ağına bağlanacağım. Bağlandı. Şimdi bana soracak bunda internet yok. Yine de bağlanmak istiyor musunuz? Evet, yine de bağlan diyeceğiz burada. Çünkü biz kamerayı kurmak istiyoruz. Bakın bu önemli. Bu ağ otomatik olarak seç diyor. Bunu kesinlikle değiştire basmayın. Bakın mavi gözüküyor. Siz hep herkes okumadan direkt mavi tuşa basıyor. Ona hayır diyeceksiniz. Eğer ona yaparsanız gene internet olan bir ağa bağlanıyor otomatik. Ondan sonra da bağlanamıyorsunuz tabii ki. Biz şimdi onu ağa bağlan dedik. Bu DGOC ağına bağlandı. Bundan sonra işimiz kolay. Zaten uygulama hemen kamerayı ekledi. Şimdi artık online oldu. Artık kurulumumuzu yapabiliriz. Canlı da izleyebiliriz. Bakın şimdi Online oldu kameramız. Şimdi şu sağ üst köşede bir tane dişli çark simgesi var. Ona basarsanız ayarlar kısmına girersiniz. Şimdi biz evet canlı izleyebiliyoruz artık. Normal kameraya bastık. Şurada altta Configure Network var. Configure Network'e basarsanız Wi-Fi ağını da seçip şifreye girerseniz artık uzaktan istediğiniz şehirden her yerden izleyebilirsiniz. Tabi internetiniz olduğu sürece. Şimdi ben ona bastım. Burada sizin ağlar listelendi. Burada siz kendi ağınızı seçip şifresini giriyorsunuz. Şifreye girdikten sonra şifreyi tabi doğru girmeniz lazım. Büyük küçük harf duyarlı. Karakterleri başına sonuna sakın boşluk koymayın. Bazı kopyala yapıştır yaparken başına sonuna boşluk koyuluyor. O zaman şifre yanlış oluyor. Şifre yanlış olduğu için de bağlanmıyor. Eğer öyle bir şey varsa zaten kameranın üstündeki kırmızı ışığa bakın. Devamlı hızlı hızlı yanıyorsa ya Wi-Fi şifresini yanlış girmişsinizdir ya da bağlantıyla ilgili bir sorun vardır. Reset deyip tekrardan bağlanacaksınız. Şimdi biz onu da yaptık. Wi-Fi şifremizi girdik. Artık online istediğimiz yerden uzaktan izleyebiliyoruz. Bu ayarlar kısmına girdik. Burada eğer yanlış girdiyseniz Wi-Fi'ye basıp tekrardan şey yapabiliyorsunuz. Şifre kısmında eski şifreyi silip kendinize yeni bir şifre atayabiliyorsunuz. Bunun normal standart varsayılan şifresi 4 tane 6. 6 6 6 6 yazarsanız altına da yeni şifrelerinizi 4 karakterle 31 karakter arası bir şifre girerseniz artık şifrenizi oradan ayarlayabilirsiniz. Alarm ayarı var. Hareket sensörü. Hareket sensörü devreye girer. Hareket olduğu zaman size bildirim yollar. Hemen altında da SD kart ayarları var. Eğer burada %96, %95 ya da %98 gibi bir şey görüyorsunuz, SD kartınızı tanımış demektir. Artık kayıt yapmaya başlamıştık. Onda altta Throughout Video diye bir seçenek var. Eğer o seçenekteyse videoları devamlı kaydeder. Eğer Stop Video derseniz SD kartı kayıt yapmaz. Diyelim internetiniz yok. Kurulum yapmadınız. Ama içine SD kart taktınız. Ondan sonra açtınız. Kamera direkt kayıt etmeye başlar. Herhangi bir şey yapmanız gerekiyor ama SD kartı tanıtmanız lazım mutlaka. Tanıtmadan önce bir bilgisayarda format atarsanız tabii daha kolay olur. Bazı SD kartları tanımıyor. En az 32 GB takmanız gerekiyor. İçine kaydettiği videolarda bu altta video yazan yere basıyorsunuz. Bakın en altta 4 tane seçenek var. Bir tanesi video. O videoda yukarıda da client yazıyor. Client'e basarsanız video içine kaydettiği videoları, yani telefonunuza mesela canlı izlerken, şu an bakın ben video çekiyorum. Canlı izlerken video kaydediyor. Video kaydettiği için basıp kaldırdığım zaman videoyu telefonun içine kaydediyor. Ama normalde SD karta kaydediyor. Onda herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Client'e basarsanız normal içine kaydettiği, telefonunuza kaydettiği videoları izlersiniz.
O ekranda izlerken üstüne basarsanız da ses açıp kapatma özelliği var. Onu ayarlayabilirsiniz. Bakın şimdi Remote'a bastım. Remote'da SD kartın içine kaydettiği videoları görüyorsunuz. Burada da saat ve dakikalara göre ayırıyor. Mesela 17'de değil saat 5'te kaydettiği videolar. Mesela 5'i 13 geçe, 5'i 14 geçe, 5'i 15 geçe, 5'i 16 geçe diye dakika dakika kaydediyor. Bunu dakika dakika kaydediyor çünkü eğer aksilik olur da bir video bozuk çıkarsa o video tamamen baştan çektiği video gitmesin diye dakika dakika kaydediyor. Bu bence güzel bir özellik. İşte basıyorsunuz üstüne, izliyorsunuz. SD kartınızın kalitesi önemli burada. Çok fazla çakma SD kart var Türkiye'de. Class 10 kaliteli bir SD kart tercih edin. Çünkü video kaydediyor. Videolar hızlı şey istiyor. Class 10 istiyor en az. Class 10 olursa böyle videoları kesintisiz rahat bir şekilde izleyebilirsiniz. Eğer kötü bir SD kart alırsanız kasılmalar, kırılmalar, işte kesilmeler falan olur. Ona dikkat etmeniz gerekiyor. Kamerayla alakalı bir şey değil. Tamamen SD kartınızla alakalı bir şey bu. Gördüğünüz gibi dakika dakika olarak kaydetmiş. Üstüne bastığınız zaman da izlerken videonun sesini açabiliyorsunuz. Hani bazıları soruyor videonun sesi yok. İzlerken üstüne basıyorsunuz. Altta video hoparlör sesi çıkıyor. Ona tıklayınca sesini açar. Buradan isterseniz bunları tek tek silebiliyorsunuz. Format atabiliyorsunuz. Bu kayıtları tek tek görebiliyorsunuz. Bazı kişilerin şeyi açmıyor, dosyaları açmıyor. Onlarda AVI formatında video oynatan uygulama yoktur telefonlarında. Onun için AVI formatında video oynatan uygulama yüklemeniz gerekiyor. İnternette bir sürü var. VLC Player, Media Player Classic. Ücretsiz uygulamalar. Onları yükleyip şey yapabilirsiniz. Şimdi orada günler de gösteriyor yukarıda gördüğünüz gibi. Şimdi oradan geri gelelim. Evet, burası da böyle. Aşağıda gene event kısmı var. Event içine kaydettiği hareket sensörlerine ya da alarm durumlarını kaydediyor içine. Şimdi de 365 Cam uygulamasını yüklemeyi gösterelim. 365 Cam diye yazıyorsunuz. 365 Cam diye geçiyor. iPhone ya da Google Play Store'a. Yazdıktan sonra karşınıza çıkan ekranda yüklüyorsunuz. Bunda da bütün izinlere izin vermeniz gerekiyor. Eğer izinlere izin vermezseniz kamera tam çalışmaz. Yükledikten sonra açıyorsunuz. Zaten kamera eğer açıksa hemen ekliyor. Herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Bazı telefonlarda eklemeyebiliyor. O zaman artı tuşuyla yapabilirsiniz. Ben şimdi kamerayı tekrardan bir göstereyim nasıl yapacağınızı.
Şimdi sildim. Tekrardan bu ekran geldi. Bunu atlayacağız. Bunu daha sonra göstereceğim nasıl kuracağınızı. Şimdi artı tuşuna basarak da yapabilirsiniz. Artı tuşuna basalım. Add online kamera diyebilirsiniz. Ya da Wi-Fi ağlarınızı açarsanız kendi Wi-Fi ağınızı değil ama kameranın Wi-Fi ağını göreceksiniz. DGOC ile başlıyor. Bakın orada çıktı. DGOC ile başlayan ağa bağlanıyorsunuz. Zaten ona bağlandığınız anda çoğu telefonda kendi kendine ekliyor. Bakın hemen eklemiş. Şimdi burada da soruyor zaten en iyi ağları otomatik seç. İşte bu en önemli kısım bu. Bunda mutlaka bakın altta varsayılan olarak hemen maviye geçirmiş. Çoğu kişi okumadan hemen mavi şeye tıklıyor. O kameranın ağından çıkıyor. Normal internet olan ağa bağlanmasını sağlıyor. Siz burada hayır teşekkürler diyeceksiniz. Hayır teşekkürler dediğiniz zaman DGOC ile başlayan ağa bağlanıyor. İnternet yok ama o kameranın ağı olduğu için kurmamız için ona bağlanmamız gerekiyor. Ona bağlanırsanız kamera hemen bağlanıyor ve online oluyor. Şimdi bakın online oldu. Online olduktan sonra zaten işimiz kolay. Dediğim gibi buradaki en önemli husus bu. Bazen bildirim olarak karşınıza çıkıyor. Telefondan telefona değişiyor. Şimdi bunda internet olmadığı için telefonlara o ağa bağlanmak istemiyor. Nereden bilsin bir kamera kurmaya çalıştığımızı. Onun için mobil verinizi kapatıp açın. Ya da yapamadıysanız Wi-Fi ağınızı bir kapatıp açın. Genellikle mobil veriyi kapalı olarak tutun eğer kurmaya çalışıyorsanız. Çünkü Wi-Fi'den hemen şeye çıkıp mobil veriye bağlanmaya çalışıyor. Bakın ben şimdi Wi-Fi ağını açtım, kapattım. Şimdi DGOC tekrardan çıktı. Şimdi ona bağlanacağım ve tekrardan online olacak. İşte online oldu. Gördüğünüz gibi. Aslında bu kadar kolay ama işte telefonlar tabii internet olmadığı için ona bağlanmak istemiyor. O da onların bir özelliği. Bazen de bildirimlere düşüyor. O bildirimlerinize bakın. Bu ağda internet yok diye. Siz yine de ona bağlan diye seçeneği seçeceksiniz. Şimdi bağlantıyı sağladık ama bu yakından bağlantı için 15 metre civarından bağlanmasını sağlıyor. Şimdi bastık. Evet, artık izlemeye başlıyoruz ama canlı izliyoruz, yakından izliyoruz. Şimdi uzaktan bağlanmak için de ya oradaki ortadaki o yeşil ekrana basacaksınız. Please configure the network diyor. Oraya basarsanız network ağına bağlayıp internete bağlayıp istediğiniz şehirden izleyebilirsiniz. 300 kilometreden, 500 kilometreden, istediğiniz her yerden internet bağlı olduğu sürece, modeminiz açık olduğu sürece bağlantıyı canlı olarak izleyebilirsiniz. Şimdi Configure Network tuşuna basalım. Tam ortada görüyorsunuz. Bak, bastık. Wi-Fi ağlarınız listeleniyor. Burada izinleri vermezseniz Wi-Fi ağlarınız listelenmiyor. Onun için mutlaka o konum izinlerine izin vermeniz gerekiyor. Konum izinleri aslında konumunuzu göstermiyor. Bu Wi-Fi ağlarının listelenmesini sağlıyor. Google orada bir hata yapmış. Ama yapacak bir şey yok. Şimdi buradan kendi Wi-Fi ağınızı seçiyorsunuz. Hangisi ise. 5G'li olanı seçmeyin.
Wi-Fi ağınızda Türkçe karakter varsa sorun çıkartır. Noktalama işaretleri, özel karakterler, onlar sorun çıkartabiliyor. Onlarla ilgili bağlantılarda sorun yaşayabilirsiniz. Siz kendi Wi-Fi ağınızı seçiyorsunuz. Ondan sonra şifresini yazıyorsunuz. Evet, biz şimdi şifreyi yazdık, girdik. Böyle bir ekran çıkabiliyor. Burada en altta Give Up'a basın. Bazen şeyden atabilir, tekrardan açın. Ama kameranın o sıra şeye bakın. Kırmızı ışık devamlı yandıysa artık bağlantı kurulmuş demektir. Eğer yapamadıysanız bunu tekrardan yapın. Biz şimdi yaptık. Kırmızı ışık devamlı yandı. Şifreyi de kaydetti. Artık online istediğimiz yerden istediğimiz şekilde izleyebiliyoruz. Şimdi biraz bekleyeceğiz. Kamera açılacak. Evet, açıldı. Şimdi gördüğünüz gibi canlı uzaktan istediğimiz gibi izleyebiliyoruz. Bunlar da bizim sevdiğimiz kedilerimiz, bizim bahçedeki. İşte gördüğünüz gibi mesafede var modeme ama gene de canlı izleyebiliyoruz böyle gördüğünüz gibi. Atlama yok. Burada internetinizin kalitesi, telefonunuzun internete bağlı olması şeyi kalitesi, çekim kuvveti. Biliyorsunuz Türkiye'de 2.4G'ler biraz daha düşük kalitede gönderiyor. Videolara bazen yetişemeyebiliyor. Bazen yok piksel piksel öyle öyle deniyor ama dediğim gibi genellikle videolarda biraz daha fazla internet kullandığı için internet kalitenizle alakalı olabilir. Böyle sağa sola aşağı yukarı çevirebiliyorsunuz yandan izlerken. Aynı şekilde sağa sola bu kamerayı koyduğunuz yere göre değişiyor. Buradan gece görüşü açıp kapatabiliyorsunuz. Gece görüşler biliyorsunuz ki siyah beyaz olur. Bazı kişiler alıyor kamera, bu niye siyah beyaz diye. Gece görüşü açık olduğu zaman siyah beyaz olur. Siz gece görüşü kapatırsanız tekrardan renkli hale gelir. Gördüğünüz gibi. Yani kameramız kendi boyutunda küçük, iyi, kullanımı rahat, kolay bir kamera.
Buradan açıyorsunuz. Sesi o zaman duyabilirsiniz.
Kendinalyap.com üstünden satın alabilirsiniz.
Yoksa duyamaz.
Sesi aşağıdan açabiliyorsunuz. Ben şimdi sesi açtım. Oradan sesimizi duyduk. Buradan da Wi-Fi ayarlarınıza, ayarlar kısmına girebiliyorsunuz. Buradaki çeşitli ayarlardan da işte SD kart ayarlarına yüzde olarak gösteriyorsa SD kartı tanımıştır. SD kartı tanıdıysa içine kayıt yapmaya başlar. Orada throughout video devamlı kayıt yapar. Stop videoda da SD karta kayıt yapmaz. Sadece canlı izlerken kayıt yapabilirsiniz. Siz devamlı içine SD karta kayıt yapmasını istiyorsanız throughout videoyu seçeceksiniz. Eğer SD kartı kamera açıkken takarsanız tanımayabilir. Onun için mutlaka kamerayı kapatıp öyle takın. Dediğim gibi kaliteli bir SD kart takmaya çalışın. En az Class 10, en az 32 GB zaten tanıyor. Burada gördüğünüz gibi online oldu kameramız.
Aşağıda da videoları ve önceden kaydettiğiniz resimleri görebiliyorsunuz. Playback kısmından ya da şu hemen settings'in yanında bir cloud tuşu var. Onun hemen yanında da SD karta kaydedilen videoları izleyebiliyorsunuz. Kurulumu kolay bir kamera. Aslında çok basit ama işte bazı yapamayanlar işte telefonlardan kaynaklı şeylerden yapamıyor. Yoksa artık o kadar kolay ki daha taktığınız anda, kamerayı açtığınız anda uygulamalar hemen kamerayı buluyor. Biz her zaman size yardımcı oluruz kullanımda şeyde. Şimdi bir de ilk başta nasıl kurulduğunu göstereyim. Orada da
Geldi. Daha kolay, hızlı bağlanması için yeni bir özellik eklediler. Şimdi onu göstereyim size. Hemen daha kamerayı açtı, uygulamayı açtığınız zaman 365 Cam ya da hdwificampro uygulamasını açtığınız anda böyle bir ekran görüyor. Gördüğünüz gibi DGOC ile başlayan bir tane Wi-Fi ağ saptadık diyor. Bunu isterseniz hemen bağlayabiliriz diyor. Buraya zaten eğer bu sizin Wi-Fi ağınızsa bunu seçiyorsunuz. Değilse değiştiriyorsunuz. Kendi Wi-Fi ağınızı seçip buraya da şifresini giriyorsunuz. Allocation Wi-Fi dediğiniz zaman artık bağlantıyı yapacak. Daha hızlı bir şekilde artık kuruluyor. Bu yeni özellik. Ben size onu göstereyim şimdi. Biz Erol'u seçelim buradan. Sonra geriye geçiyorsunuz. Şimdi burada şifresini giriyorsunuz. Sonra Allocation Wi-Fi diyorsunuz. Ondan sonra kameranın üstüne baksın. Bakın. Kırmızı ışık hızlı hızlı yanıp sönecek. Ondan sonra devamlı yanmaya başlayacak. Sonra da online olacak. Artık daha da hızlı kuruluyor kameralarımız. Yapamayan arkadaşlar bu şekilde de yapabilirler. Online'a bastığınız zaman gördüğünüz gibi bu da bizim sevdiğimiz bir tablomuz. Papağan renkleri görüyorsunuz. Bu şekilde de kurabilirsiniz. Ya da deminki şeye tekrar gelelim. Şu üstünden reset diyelim. Evet, reset dedik. Şimdi bunu üstüne basıyorsunuz. Delete'e bastığınız zaman siliniyor. Şimdi hemen buldu gene. Ya ilkinden Wi-Fi ağını seçerek hemen uzaktan bağlayabilirsiniz ya da Connected to Device dediğiniz zaman DGOC ağını buna bastığınız zaman DGOC ağını bulup seçeceksiniz. O zaman da yakın çevreden izleyebilirsiniz. Mesela evinizde internet yoksa bu şekilde de izleyebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi hemen kaydetti. Artık çok daha kolay kurulum. Ya da diğer artı tuşuna basarak yapabilirsiniz. Bakın burada da en önemli şey bağlantıyı onaylayın diyor. Mevcut Wi-Fi ağının internet erişimi yok.
Bunu da zaten internet vermiyor biliyorsunuz. Bu kameranın ağı. Ve normal olarak ağlanabilen Wi-Fi ağları mevcut ağı değiştirmek istiyor musunuz diyor. Siz buna ağ değiştir, bakın mavi işaretlemiş. Aslında buna basmayacaksınız. Çünkü siz kamerayı kuruyorsunuz şu an. Sakla tuşuna basacaksınız. En büyük yapılan hata bu zaten. Onun için bağlanamıyorsunuz. Buna dikkat edin. Söylediği bildirimleri lütfen okuyun ve burada sakla tuşuna ya da modelden modele değişiyor. Ağ değiştirme ya da sakla, yani bu Wi-Fi ağına bağlı kalmanız gerekiyor. Buradan da Configure Network'ten de kurabiliyorsunuz biliyorsunuz uzaktan izleme için. Gördüğünüz gibi kurulumu çok basit artık. Daha da basit oldu. Bütün izinlere izin vermeniz gerekiyor. Eğer izinlere izin vermezseniz bağlanmaz, kullanamazsınız. Bazı özellikler devre dışı kalır. Mutlaka istediği bütün izinlere izin verin. Bizi takip ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Gece görüş ışıklarını da göstereyim ben size. Gördüğünüz gibi. Normalde gözle göremezsiniz bu IR ledleri. Baktığınız zaman açıksa kapalıysa fark edemezsiniz ama telefonun ekranını böyle kamera modunda koyarsanız gece görüş ışıklarının yandığını anlayabilirsiniz. Şimdi bazı arkadaşlar gece görüşü çalışmıyor diyor, şey çalışmıyor diyor. Bazı üstünde o ekran koruyucu var bir tane. Hemen size onu göstereyim.
Şimdi bu üstünde bir tane ekran koruyucu var. Bu gece görüş ışıklarını yansıtır. Onun için net bir gece görüş sağlayamayabilirsiniz. Bunu mutlaka kullanacaksanız çıkartın ki gece görüş mesela camın önüne de koysanız camın önünde de parlar. Bazıları soruyor, arabanın içine koysam dışarı görünmüyor mu? Yok, gece görüşte göremezsin çünkü camlar bu gece görüş ışıklarını yansıtıyor. Aynı bu şey gibi yansıtıp görüşü engelliyor. Onun için bunu mutlaka çıkartın kullanırken. Aynı şekilde bir de içinde SD kart var. SD kartı kapalıyken koymaya çalışın. Şöyle kapatıyorsunuz basılı tutup. Sonra şuraya bir SD kart taktınız biliyorsunuz. Bunun birazcık içeri doğru gömmesi gerekiyor. Şöyle çıt sesi geldi mi? Bakın çıktı. Takarken de birazcık içeri doğru itmeniz gerekiyor. Hafifçe tırnağınızla. Çıt sesi gelecek gene. Bakın. Bakın bir çıt sesi geldi. O zaman içine girdi. Artık tanıdı demektir. Açıkken takarsanız tanımayabilir. Kapatıp mutlaka takmaya çalışın. Şimdi diğer konulara bir bakalım. Evet arkadaşlar, eğer doğru kurduysanız bu kırmızı ışık devamlı böyle yanar. Eğer yanmıyorsa, böyle devamlı yanmıyorsa ya şifreyi yanlış girmişsinizdir ya da hiç kurmamışsınızdır. Dediğim gibi Wi-Fi ağlarınıza bakıyorsunuz. DGOC ile başlayan bir ağ görürseniz kuramamışsınızdır. Baştan kurun bizim videoyu izleyip tekrardan. Ya da devamlı hızlı hızlı yanıyorsa bu sefer de şifreyi yanlış girmişsinizdir. Reset diyorsunuz şuradaki reset tuşuna. Bu açma kapama düğmesi. Bu kamera tek basışta açıp kapatırken basılı tutuyorsunuz.
Bırakınca kapanıyor. Çok uzun süre basmayın. Açarken bir defa basıyorsunuz. Hemen açılıyor. Bakın şimdi böyle yanıyorsa hızlı hızlı yandığı zaman bağlanmaya çalışıyor demektir. Şimdi bağlandı demektir. Artık istediğiniz yerden izleyebilirsiniz. Bakın şöyle basıyorum tekrardan. Kapanmadı. Kapatmak istiyorsanız basılı tutuyorsunuz. Sonra bırakıyorsunuz. O zaman kapanıyor. Bazı arkadaşlar indicator'ı kapatıyor uygulama üstünden. Uygulama üstünden kapatınca bu sefer kamera çalışıyor mu çalışmıyor mu bilmiyorlar. O zaman ne yapacaksınız? Reset tuşuna 8 saniye basılı tutup kapatacaksınız. Tekrar kuracaksınız. Ya da belki açık ya da belki kapalı. O zaman açma kapama düğmesine bir kez basıyorsunuz. Eğer indicator kapalıysa hiç kırmızı ışığı yanmaz. Onu söyleyeyim. Wi-Fi ağlarınıza bir bakın. DGOC ile başlayan bir ağ var mı yok mu? Oradan bakabilirsiniz.
Arkadaşlar kurulumumuz böyle. Aslında çok basit. Bazı konulara dikkat etmeniz gerekiyor. Kendinalyap.com üstünden, toptan ve ucuz üstünden alabilirsiniz kameramızı. Aynı zamanda N11 Hepsiburada. Trendyol ve PTTAVM mağazalarımızda da Kendinalyap mağazamızdan satın alabilirsiniz. Bizim sattığımız ürünlerin gece görüşleri, kameranın çözünürlükleri, pilleri, her şeyi tam olarak çalışır. Onun için bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Kuramayan arkadaşlara her zaman yardımcı oluruz ama mutlaka yani mesai saatleri içinde ararsanız çok daha iyi olur. Gece saat gece 1'de 3'te mesaj atıp ben kuramadım derseniz tabii yardımcı olamayabiliyoruz. Aslında kurulum çok kolay. Bu videoyu izleyen herkes çok basit bir şekilde kurabilir. Kuramayanlara da yardımcı oluruz. Kanalımıza abone olursanız seviniriz. Kendinalyap, Trendyol Hepsiburada. N11 üstünden satın alabilirsiniz. Yani biliyorsunuz kargo ücretleri de çok yükseldi. Hani ben bunu bir deneyeyim, iade edeyim. Kameranın görünümü, her şeyi burada belli. Boyutları böyle. İsterseniz biraz daha içini açıp küçültebilirsiniz ama yani bir deneyeyim, şey yapayım. Biliyorsunuz çok kargo ücreti ödüyoruz iadelerde.
Buradan açıyorsunuz.
Bazıları da kuramıyor.
Sesi buradan duyabiliyorsunuz.
Kuramadığı zaman da her zaman yardımcı oluruz.
Yoksa duyamıyorsunuz.
Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Kendinalyap.com olarak her zaman yanınızdayız.